Hepsize merhabalar arkadaşlar. Bugün babamla Roblox oynuyoruz. Babamın karakteri şu efsane propagandist. Ben de karakterimi değiştirdim. Baba zıpla, seni de görsünler.
Zıplıyorum.
Evet, şimdi hep birlikte gidiyoruz.
Buradan nasıl geçeceğiz bakalım.
Babam öldü, ikinci bölüme geçmişti o ben daha girmeden. Adımı da değiştirdim, Tata yaptım. İsteyenler beni arkadaş ekleyebilir. Hmm. <clears throat> Şimdi geldik.
Ben sürekli zıplıyorum. Durmuyor.
<laughs>
Tamam, durdu. Hatta gidelim.
Arkadaşlar bu perinin e, sihirli perinin, bakın buradan bakınca kalp kırık, buradan bakınca kalp şey e, kırık değil. Evet arkadaşlar, kaçıncı bölümdeyiz? Üçüncü bölümdeyiz. Ben nereye geldiyse. Baba yukarıya çıkacaksın oradan.
Nereden?
Tost makinesi. Evet. Gel.
Tamam.
Şimdi arkadaşlar. O ne ya? Evet arkadaşlar. Ee, geliyorum. Bir dakika. Sandalye getireyim buraya. Şöyle ıslak gözükmüyor bu. Evet, sandalyeyi getirdim. Şimdi. Evet arkadaşlar. Hmm. Babam kaçıncı bölüm geçmiş? Dördüncü bölümde hala. Hmm.
Buradan ne yapacağız hala?
Ha? Bilmiyorum. Dur gelip Babam arkamda. Tatlı. Hı hı, tatlı.
Kızarmış tavuk olduk.
Ben de. Evet arkadaşlar. Babam.
Efendim.
Bir oyunu durduralım. Ne demeyi unuttuk?
Hepinize merhabalar.
Ee, onu ilk başta söyledik ya. Like ve abo- abone olmayı unutmayın.
Evet.
Arkadaşlar kaç o yirmi bölüm var. O zaman ben bunları bu bölümleri geçmez mi? Babamı bekliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, babam şu an ölmüş. Geçeceğim dedi. Şimdi geçiyor galiba, öldü yine. Hemen yine öldü. Arkadaşlar oyun oyuna girdim yani yanlışlıkla oyuna girdim baba.
Katılım yoğun
Evet arkadaşlar, babamın bitirmesine çok az kaldı ve babam da bitirdi. İşte bu. Arkadaşlar babam da bitirdi. Hadi baba. Arkadaşlar öldüm. Arkadaşlar şuradan babamı izleyelim. Öldü. Evet. Babam da bitirdi. <laughs> Ya baba. Evet arkadaşlar, babam yine öldü. Yine öldü.
Baban seni çok beceriksiz ya Talha. Ne yapacaksın bu babanı?
Yapmayacağım, o benim biricik babam.
Biricik babam mı? Baban seni çok seviyor galiba.
Bak çok iyi yaptın işte.
Beceririm.
Evet. Evet arkadaşlar, babamla öldük. Babam buraya geçebilecek mi?
Bak ben geçtim. Yedi. Evet bak arkadaşlar geçti. Baba şimdi bak şunların üstüne zıplayacağım. Arkadaşlar burada videomuz sona vermiştir çünkü namaz vakti geldi. Namazdan sonra e, yine video çekeriz. Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet, görüşürüz.
Kendinize iyi bakın.
Abone olmayı da unutmayın.
Kanalımıza abone olun.